Hayali ben de görüyorum.
Hayal filan değil dostlarım. Benim.
<laughs> Kaptan, bizi buldunuz.
Konuşam.
Biliyor musun sen?
<laughs>
Su ayak izi. İşte ondan. Su çok önemli bir şeymiş. Aa!
Ben geri dönüyorum.
Misket, sen olmazsan olmaz.
Suya döndük. Ya başka çıkış yoksa, ya geldiğimiz mağara buraya tek girişse?
Merak etme Tili.
Gibi.
Aa, ama bir çıkış bulamıyoruz.
Hı?
Değiştiriyor.
Peki zeka küpleri, burayı eski haline nasıl getireceğiz?
Ne yapacağız?
Geldiğimiz bütün yolları geri geri gideceğiz.
Çocuklar zaten otobüse bindikleri andan itibaren filmin ismini duyunca, işte göç eden arkadaşlarıyla burada kaynaşacaklarını öğrenince heyecanlandılar. Zaten bizim millet olarak da bir misafirperverliğimiz var ve bu misafir olan arkadaşlarıyla kaynaşacakları için çok heyecan duydular. Buraya geldiler, tanıştılar, birlikte içeride film izliyorlar. Biraz sonra da dışarıda beraber oturup hamburgerlerini yiyecekler. Böylelikle de Sosyal Hizmetler Dairesi öncülüğünde uyum sağlamada yardımcı olmuş oluyoruz.
Bugün sinema etkinliğimize Kadın ve Aile Hizmetlerine bağlı Atgirmez Mahallesi'nde bulunan Kadın ve Çocuk Atölyesi'nden geldiler. Sosyal uyum faaliyetlerimiz sinema etkinliğimiz dışında çocuklarımız için ritim atölyeleri, çizim atölyeleri, bowling turnuvası gibi etkinliklerle devam edecek.
Çok güzeldi. İlk kez sinemaya gittim. İlk kez de yürüyen merdivene bindim. İlk kez AVM'ye geldik. İçleri çok güzeldi. İlk kez evet hamburger yedik.
Çok güzeldi. İlk defa sinemada film izliyorum Vahap amcanın sayesinde.
Çok güzeldi. Çok beğendim. Çok heyecanlıydım. Çok güzeldi her yer.